Merhaba arkadaşlar. Deryanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size çok beğenerek yaptığım boncuklu bir oyayı göstermek istiyorum. Evet, model böyle. Pudra, kirli pudra renginde ve lila renginde boncuğumuzla oyamızı yapıyoruz. Altın başağın ipliği. Ama numarası maalesef kağıdını kaybettiğim için söyleyemiyorum. Boncuk iğnemizle birlikte modelimizi göstereceğim. Cenk yazmaya kenarını bir de içten tarafa, yani benden tarafa doğru kıvıraraktan bir zürafa ve onun üzerine bir zürafa daha çektim. Modelimizi bir, iki ve üçüncü sırada tekrar dönüş yaparak kirpik oluşturuyoruz. Ben bu ortaya, yani ikinci sıraya boncuk takıyorum. Bunu takmayan arkadaşlarım var. Onlarınki de güzel oluyor ama ben boncuklu daha çok seviyorum. O yüzden dolayı boncuklu yapmayı tercih ediyorum. Evet, boncuğumuzu alalım. Hmm, iki tane, üç tane boncuğumuzu takmışız. Geri çıkartalım bunu. Evet. Bu şekilde boncuklarımızı çıkarttım. Fark etmeden üç tane takmışım boncuğu. Bir boncuğumuzla birlikte ikinci zürafaya batıyoruz.
Ve üçüncü zürafaya batıyoruz. Üçüncü zürafadan geriye dönüş yapıyorum. Ben geriye dönüşlerde genelde iki tane zincir çekiyorum ve boncuğumuzu takıyoruz. Pardon. Kirpiğimizi evet, kirpiğimizin yönünden çekiyoruz. Boncuğumuzu alıp ve buradan geri dönüş yaparak boncuğumuzun üzerine sık iğne yaparak, ben sık iğneleri genelde çift baş alarak yapmayı daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum tabii, beğenmeyen arkadaşlarım tek de atabilirler. Evet. İpimiz bak açılmaya başladı. Bunu bu şekilde kıvırarak, geri yönüne kıvırarak çektiğimiz zaman geri eski şekline geliyor. Evet. iki, üç, dört ve beş. Modelde aslında dört tane sık iğne vardı. Ama ben beşin daha güzel durduğunu düşünerekten beş tane sık iğne yaptım. Evet. Geri kirpiğimizi aşağıya dönüyoruz. Tekrar kirpik yaparak Eşitliyoruz. Elimizle de düzenleyerek gidersek İnşallah bir zürafa ve ikinci zürafada boncuk takıyoruz. Ve geri dönüşümüzü yapıyoruz. Ve evet, boncuğumuzu takıyoruz. Ve kirpiğimizin yönüne doğru çekiyoruz. Tekrardan boncuğumuzu alıyoruz. Ve ipimizi tekrar açılma yaptı. Kıvırıyorum ve çekiyorum. Bakın, tekrar aynı yeni gibi oldu. Geri dönüş yapıyoruz. Evet. Ve tekrardan üzerine sık iğnemizi yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş.
Tekrardan dediğim gibi ben iki tane baş alarak yapmayı çok seviyorum. Yani sık iğnelerin daha dolgun durduğunu düşünüyorum. Ve kirpiğimizi yapıyoruz. Oyamız kolay ve çok güzel bir model. Evet, şöyle gösterelim. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Modelimiz böyle. Bu şekilde. Evet. Ve buradan da gösterelim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki video, videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.